Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Game Boy'un açılımını yapıyoruz. Şimdi onu şuradan açalım. Ben daha önce açmıştım. Ama olsun. Şimdi buradan bunu atıyoruz. Pek gitmedi ama olsun. Bu galiba televizyona bağlama şeyi. Açtığımda anlamış, izlemiş. Saz tablosu bu çok kısa. Yüzden bunun yerine başka da kullanabilirim ama olsun. Bir de burada Game Boy'un iki kişilik oyunlarda oynamak için ya da sırayla oynamak için ikinci kolu çıkıyor. Şimdi farklı var. Aşağısından bu geliyor ama aşağısında yer yok. Yanında ses şey var. Üstünde her şey. Açabiliriz. Saz yok. Olsun. Biliyorum. Ama oyunlarında da incelediğimde ne vardı? Super Mario vardı. Başka ne vardı? Pac-Man vardı. Çok var ama ben bildiğim oyunlar, sevdiğim oyunlar vardı. Sevdiğim, çıkıp sevdiğim. Böyle iki kişilik oynayabilirsin. Bunun ikinci bölümünü yaparsam onda da zaten oyunu oynarız. Oynarım. Şimdi biraz daha haritasına geçelim. Bir sürü vidası var. Burada switch seçme, hoparlör şey, ses buradan çıkıyor. Buradan oyun menüsüne geliyorsun. Burada oyuna başlıyorsun. Bunlar oynama şeyleri. Bunlar da onların özellikli şeyleri. Bu ses şey. Burada bir sürü videosu var. Söylemiş olabilirim ama olsun. Burada da bataryası var. Sazla çalışıyor. Pek bataryasını çıkartmak istemiyorum. O yüzden burayı kapatalım. Şimdi altından şey gelmesi falan biraz şey olmuş. Şarj dizisi ya da bu şeyinin. Güzel yani, ben oynadım birkaç gün. Oynuyorum. Super Mario var. Başka şu oyunları bilmiyorum. İnceleyeyim oyunlardan. Bunu da oynamıştım, görmüştüm. Oynayıp Contra'yı, Super Mario, Contra'yı biliyorum. Bunu bilmiyorum, bunu da bilmiyorum. 400 oyun var diyor. Cidden de 400 oyun vardı. Ama kesin 2-3 tane dağıtmışlardır aynı oyunları. O yüzden bir 200 ya da 300 tane oyun vardır. Şimdi bunu bağlarım derdim de bağlayamam. Çünkü bağlayamam. <laughs> Ama buraya tur attığınızın şey dilerse tur da olabilir belki. Saz edebilirim ben bunu bir dahaki bölümde. Saz edip gelirim. Görüşürüz. Güzel. Yani bitti. Gibi bu kadar. Görüşürüz arkadaşlar.